Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström'le Kur'an-ı Kerim'e karşı devam eden saldırılar hakkında telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan bilgilendirmeye göre Fidan, İsveçli mevkidaşı Billström'le görüştü.
Between Sweden, Finland and Turkey, and I have to say that I
Bakan Fidan, görüşmede ifade özgürlüğü kisvesi altında bu aşağılık eylemlere devam edilmesinin kabul edilemez olduğunu vurgulayarak, İslam dünyasında büyük tepkiye yol açan saldırıların önlenmesi için İsveç hükümetinden somut adımlar beklendiğini kaydetti.
And keeps on misbehaving, then we will be forced.
Görüşmede ayrıca İsveç'in NATO üyelik sürecinin de ele alındığı bilgisi paylaşıldı. İsveç ve Danimarka'da son dönemde Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırılar yoğunlaşırken bu provokasyonlara izin verilmesi tepkiyle karşılanıyor.
Later, at 3:30, we will burn a Quran.